Çocuk göz sağlığı, göz hekimliği branşının çok önemli bir başlığıdır. Çocukların göz sağlığı neden önemli? 1. Çocuklarımız hastalığının farkına varmaz. Hastalığını ifade edemez. Dışarıdan fark edilmeyecek hastalıklar vardır. Hastalık çocuğumuzun tek gözünde olabilir, iyi gören gözü diğer gözündeki eksikliği maskeleyebilir. Bunun için çocuklarımızın göz sağlığı açısından bir aylıkken yeni doğan göz muayenesi, ondan sonra da 1-2 yaşında herhangi bir göz bozukluğu var mı bu açıdan muayenesi son derece önemlidir. Çünkü doğuştan gelen göz bozukluklarının erken teşhisi tedavi açısından çok önemlidir. Hastanemizde 1 yaşından itibaren çocuklara mutlaka ve mutlaka tarama testi yapıyoruz. Yüksek dereceli göz bozukluğu olup olmadığını netleştiriyoruz. Basit bir muayeneyle tespit edebileceğimiz hipermetrop gibi, astigmat gibi göz bozuklukları vaktinde gözlük kullanmaya başlanmadığı takdirde, gözden kaçtığı takdirde okul çağlarında ortaya çıkmakta ve çocuğun gözlerinin gelişimi için çok kıymetli olan yıllar boşa geçmektedir. Nasıl ki vücudumuzda çeşitli dokuların, çeşitli organların bir olgunlaşma yaşı vardır. Boyumuz 18 yaşına kadar uzar, dişlerimiz 20 yaşına kadar gelişir, gözlerimiz de 10 yaşına kadar erişkin görme seviyesine ulaşır. Eğer çocukluk çağı bozuklukları vaktinde tespit edilmezse, gözlerimizin gelişimi için çok değerli olan bu 10 yılın belli bir süresi bozuk gözle, tembellikle geçirilirse ömür boyu kalıcı görme kusurları oluşur. Onun için yavrularımızı bir aylıkken yeni doğan göz muayenesi, 1 yaşında 2 yaşında da mutlaka ve mutlaka herhangi bir göz bozukluğu var mı diye kontrol ettirmemiz gerekir. Çocuklarda sıklıkla rastladığımız bir başka problem de vaktinde teşhis edilse bile bu kadarcık çocuk gözlük mü takar, aman gözlüğü büyüyünce takar, aman gözlüğe alışmasın gibi bilime hiç uymayan, tıbba hiç uymayan söylemlerle, yaklaşımlarla çocukların gözlük kullandırılmaması ve gözlerinin maalesef ebeveynleri tarafından ömür boyu kalıcı görme kusurlarına mahkum edilmesi gibi durumlar sıklıkla karşılaştığımız durumlardır. Çocuklarımıza mutlaka göz kontrolü yaptırıyoruz ve eğer göz bozukluğu tespit edilirse mutlaka vakitliyken gözlük ve tembel gözü çalıştırmak için yapılacak kapama tedavileri uygulamalıyız.